Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Bakın bant. Bantı neyle keseriz? Duyamadım. Makasla değil mi? Sence şimdi ben ne yapacağım? İzleyin. Makasa gerek yok. Nasıl yırtacağım diyeceksiniz. Bak şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Şimdi şöyle katladık. Odaklan kamera. Evet, tam şöyle. Şimdi bunu böyle çekeceğiz. Yırtılmazsa bir daha deneyeceğim. Yırtıldı. Bakın bu kadar. Bu kadar kolay. Şöyle göstereyim. Tam çok güzel yırtıldı. Dur şöyle. Bakın. Tam güzel yırtıldı. Süper oldu. Viu, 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 viu. Bye bye. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beğenmemeyi de unutmayın. Siz bütün videolarımı beğenmek zorunda değilsiniz. Ben sevdiğiniz videolarımı beğenebilirsiniz. Görüşürüz.